Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Annihilation oynuyoruz ve Türkiye'de çeken 3. kanal benim arkadaşlar. Umarım büyük bir kanal olurum. Çekenlerin çoğu fazla büyük değil ama olsun. Hadi bakalım. Maalesef oynanan bir oyuna giriyorum. Bir oyuna, odaya. Evet, Blue. Evet, Blue'ya girdim. Kit seçmeden böyle oluyorum, evet. Yanınca canımız gidiyordur büyük ihtimal. Modi'deyim. Modi'den çıksam mı diye düşünüyorum. Şöyle birazcık. Aa, neredeydi? Bu değildi ya, neyse. Şu an 80 FPS alıyorum arkadaşlar. Benim demir madenini acil bulmam lazım. Hayır! Evet, kırdım. Olsun. Şimdi millet Florence falandır ya. Biz de yeni gelişeceğiz. Şimdi dalgasını oynayalım. Şaka yaptım. Videoda olduğumdan <laughs> dalgasını oynamıyorum şu anda. Abi illa bunu yapmak zorunda mıyım ya? Uf. Archer'ı seçeceğim abi. Archer. Punch 1. Bunu da al abi. Bunu da al. Potion of Healing. Evet, bunu da al. Ben başka bir şey istemiyorum abi sen. Punch verdi ya. Punch neydi? Güç mü? Yok. Güç değil. Herhalde yumruktu. Ama bilemeyeceğim yani. Bunu chest'e koysam sömürürler mi ya? Sömürürler gibime geliyor abi. Şu adam çok sömürgenç bir tip yani. Abi ya bir hata için bak bak ne kadar zaman kaybediyorum. Bak. Gördünüz mü? Bakın küçücük bir hata bak. Kılıcı atmak bakın nelere sebep oluyor. Boşu boşuna pointim gitti sanırım. Şimdi Civilian. Tamam sen gel. Sizler gelin. Sen gel, sen gel, sen git. Sen gel. Tamam. Tamamdır. Hayır abi, hayır abi. Hayır. Ölmemeliyim. Zaten ölmem de yani. 3 kalbim falan gidiyor. 3 kalpten de fazla gitti. 5 kalp gitti. Niye gitti? Çünkü alevlerin arasında daha fazla durdum. Bir kere yan çık yapmadım yani.
Şunları yiyelim. Canımız olsun. Bu arada arkadaşlar karpuzdan bir de ekmek yiyorsunuz karpuzdan başka. Ama ne bileyim ben genellikle yemiyorum. Ya ekmeği şimdi saman maman toplayacağım, bir şeyler yapacağım abi. Uğraş istiyor ya. Hem de birazcık bayağı uğraş istiyor. Birazcık değil. Bayağı bir uğraş istiyor. Evet, yumuşak ışıklandırma açık herhalde. Evet, şöyle 2-3 tane falan kırsam yeterli herhalde. Sömürgençler beyler bunlar yani. Şunlar herkes sömürgenç yani. Ha, o derece ben onu söylüyorum. Evet. Ben şimdi bir iron kazma yapayım da size sömürgenci göstereyim ben. Dur abi odun kazayım. Geçen de bir deneme yaptım arkadaşlar ama çıkmadı. Niye? Çünkü Audacity ile bayağı uğraştım. Audacity'yi bilmiyordum. Bilmeden bir şey yüklemiştim. O da bayağı uğraştırdı beni. O yüzden şimdi dosya kaydetmeyi bilmiyordum. İlk partı çektim. Bu arada part part olacak arkadaşlar. Bu yüzden tekrar konuşmam gerekiyor herhalde. Şimdi Ender Furnace nerede? Ender buralarda base'de falan olması lazım. O zaman şu dışarıda bir yerdedir. Şimdi anlatayım arkadaşlar. Oyunun amacı endleri kırmak. Endleri kırınca arkadaşlar siz şey yapıyorsunuz. Rakip takımlara şey yapmış oluyorsunuz. Kötülük yapmış oluyorsunuz. Kötülük ne ya? İmha etmiş oluyorsunuz onların base'ini. Zaten Annihilation'ın Türkçe hali de imha demek. Bunu bilmeyeniniz yoktur herhalde ama yine de söyleyeyim. Ben de Google'dan araştırdım. Şimdi odunlarımız nerede? Odunlarımız. Şunları kırabiliyor muyuz? Evet, kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bunları kırdım diye şey yapmıyor. Tekrar çıkıyor bunlar. Büyüyor. Arkadaşlar bu arada bir şey kırdığınızda dümdüz elinize geliyor. Yani bir yere kaçma gibi bir durumu yok. Kaçamaz asla. Evet, crafting var. Şimdi. Evet. Şu elimde gördüğünüz arkadaşlar crafting. Zaten üzerinde söylüyor craft diye. Zaten bir Türk ondan anlar yani crafting'in şey crafting şeyi oldu. Abi ben kömür kazacaktım. Kömür kazmamışım. Odun kazmışım. Olsun. Şimdi kömür madenini bulalım. Bu map'te de ilk defa Annihilation oynuyorum arkadaşlar. Annihilation'a böyle hacker'la falan gidiyorlar ya. O kötü ediyorlar. Adam makro basıyor ne bileyim.
O tarz şeyler yapıyor yani sırf emeğinin gitmemesi için. Ama yani bu oyun, ama yani adamlar az da olsa haklılar ama çok az bir şey de olsa haklılar yani. Çünkü yani sen buna saatler veriyorsun, diamond oluyorsun, diamond set. Hacker'ın biri geliyor sana döne döne vurup öldürüyor ve setini giyiyor. Ondan sonra kazanınca GG yazıyorlar. Bu senin cidden zoruna gidiyor, evet. Kömür mü? Evet, kömür bulduk. Yani texture pack'te de bu kömürleri falan ben çok şey yapamadım ha. Taşmış. Nasıl turuncu gösterdi ya? Bu arada arkadaşlar 110 120 FPS falan alıyorum yukarı bakınca. 160 şimdi. Bir şey oldu benim bilgisayara ya. 4 GB RAM'i var. 9 birazcık toplayacağım. İnşallah kimse gelip de beni arkalamaz. Evet, biri geliyor. Optifine'in yararları da abi. Kaçmam lazım. Nereden? Buradan mı? Gidiyorum abi bir yerlere. Bir maviydik. Bura nere? Gold. Yanlış yere sapmışız. Yapacak bir şey yok. Gelirlerse kesecekler yani. Bu ne abi? Bizim base değil bura. Bizim ama base değil. Benim acil base'e gitmem lazım. Oy. Ben daha yeni buradan gittim. <clears throat> Abi benim buradan gitmem gerekiyor. Evet abi, evet base'i buldum. Oh, demirlerimi falan da kazdım 3 tane. Bayağı güzel oldu. Şimdi kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ama 10 dakikadan fazlaysa koyacak da koyacak yani render'a. Bilmiyorum niye bu kadar şey render yaptığını ama. Bilmiyorum, render'a koyuyor da koyuyor yani bu. O zaman demirleri pişireyim. Bir şey craft edeyim. Kılıç craft edeyim. Kazma craft edeyim. Geri kalan bir demirde kalsın. Yapacak bir şey yok. O zamana kadar da ben size şey anlatayım. Yani o itemleri yaptıktan sonra da ilk part biter, ikinci parta geçeriz. İkinci partı herhalde yarın koyarım. Üst üste koyamam. Bugün bir tane video koydum zaten. Abi Survival Games'in birinci bölümü var ya. Acayip koydu da koydu ya. 11-12'de başladım iş yapmaya.
Yüklemeye YouTube'a. Render falan hazırdı, bekliyordu ama ta şu an biz 4 Ağustos'tayız. O 15 Temmuz'unda. Neyse, bayağı bir beklettim ben onu. Ondan sonra bir başladım abi. Ta 8 geçe, 3'ü 8 geçe, pardon 8 ne ya? 3'ü 8 geçe bitti. Evet. Şimdi bir şeyler craft edelim. Ender Furnace'ı da şimdi anlatırım ya. Şey yapmayayım. Gerek yok yani heyecanlandırmaya. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için anlatacağım ben. Şimdi arkadaşlar bu Ender Furnace dediğimiz şu olay sadece arkadaşlar şu an bu arkadaş açsa da içindeki bunu göremez. Ama onlar da bir şey koyabilir. Biz onları göremeyiz. Yani kimse yani sizin buradan demirinizi çalamaz. O yüzden fırın yapmanıza ve gizlemenize, saklamanıza gerek yok. Neyse. Birazcık kısa gibi oldu. 10 dakika falan olduysa da hemen atacağım. Evet. Çünkü yani abi render'a falan koydukça koyuyor ya. O zaman ben burada partı bitireyim. Öbür partta görüşmek üzere arkadaşlar. Öbür bölümde. Hoşça kalın.